Okay Karacan'la spor gündeminin tam zamanı.
Podcast dinleye hoş geldiniz. Ben Okay Karacan, Media Markt'ın katkılarıyla gündemi sizlere iletiyorum. Gündemimiz milli takım. Montella'nın milli takımı. Ne maçtı ama dediğinizi duyar gibiyim. Güzel maç oynadık. Güzel kazandık. Bireysel yeteneklerin ön plana çıktığı, bireysel yeteneklerin takım olarak ön plana çıktığı ve evinde hiç Avrupa Futbol Şampiyonası eleme grubu maçı kaybetmemiş, Dünya Kupalarında sürekli olarak gördüğümüz, yarı finaller ve finallerde gördüğümüz Hırvatistan'ı yendik. Güzel bir gol attık. Güzel savunma yaptık. Güzel takım savunması yaptık. İsmail Yüksek 6 numaradaki performansıyla dağıttı. Tek başına Hırvat orta sahasından daha iyi istatistiklere imza attı. Sezon başında Fenerbahçe'ye 6 numara lazım diye bayağı bir tartışma olmuştu. Meğerse Fenerbahçe'nin zaten altın gibi bir madeni varmış. Dolayısıyla bir bakıma ligin bir özetinde gördük orada. Şöyle söylemek istiyorum. Burada şu çıktı ortaya. Patron lejyonerler değil, Türkiye Ligi'nde oynayanlar. Ve bu başarının mimarları Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kurdukları takımlar ve bu takımlarda geliştirdikleri yerli futbolcular. Şimdi şöyle bakın. Kerem Aktürkoğlu geldiği günden beri Galatasaray'da önemli yıldızlarla oynuyor ve kendini geliştiriyor. Milli takım için değerli mi? Çok değerli, cepte. Yine Barış Alper Yılmaz. Geldiği günden beri önemli futbolcularla oynuyor mu? Oynuyor. Kendini geliştirdi mi? Geliştirdi. Evet, o da cepte. Koyduk ikinci oyuncuyu, o şekilde koyduk. Ferdi geldiği günden beri Fenerbahçe'de sürekli yükselen yıldıza sahip mi? Evet. Ne oldu? Onu da yetiştirdik cepte. İşte İsmail geldiği günden beri ısrarla o takımın içerisinde belki yer bulamasa da tutuldu mu tutuldu. Bu sene muazzam çıkışı yaptı mı yaptı. Hadi bakalım, o da cepte. Teker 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 hepsini saymayayım ama iki takımın yabancıları iyi. Yerlilerle yabancıların oluşturduğu formasyon iyi. Avrupa kupalarında üst üste kazanma ve üst üste Avrupa'da psikolojik üstünlük sağlamaları ve bu iki takımın oyuncularının birbirlerine rakip olmalarına rağmen birbirlerinin oyun planları hakkında bilgi sahibi olmaları Montella'nın işini kolaylaştırdı. Hani ligi bilmek diye bir mefhum var ya, hoca bu ligi şöyle biliyor. Yani ligi bilip de hani deplasmana öyle gidilir, Gaziantep'te kebap yenir, Kayseri'de şurada kalınır değil. Yani ligi bilme olayı bambaşka. Ligi bilme olayı bana kalırsa şu. Yani arkadaşlar hakemi baskı altında almak için kendimizi şöyle atarız. Yine hakemi baskı altında tutmak için enteresan pozisyonları da gider itiraz ederiz. İşte kenarda biraz el kol hareketi yaparız. Ligi bilme olayı bu. Efendi efendi durursan olmuyor bu işler. Hayır. Ligi şöyle biliyor adam. Hani ne oynanıyor? Oyunun çapı ne? Bu oyunun çapı içerisinde oyuncuların durumu ne? Bu oyunculardan en iyi nasıl faydalanabiliriz? Bu ülkenin yurt dışında oyuncuları var. O oyuncularla bunların ilişkisini nasıl kurgularız? Bakın İtalyan Montella ama İtalyanlar da sonuçta Avrupa'da, Almanya'da göçmen olarak çalıştılar yıllarca, yıllarca, hatta 60'lı yıllarda beraber gittik oraya. Dolayısıyla o kültürü de biliyor.
Fevkalade. Kuntz şu misyon için buradaydı. Almanya'da yetişenlerle Türkiye'de yetişenlere dil birliği yaparak, kaynaştırarak bir kültür koysun buraya. Bunun içindi. Bu iş tutmadı. Ama bizim lejyonerler de tutmadı. Yani Cengiz en önemli oyuncumuzdu. Sonra düştü. Çağlar düştü. Merih çok feci düştü. Merih, Çağlar ve Cengizsiz takım düşünemiyorduk. Bir de Orkun Kökçü'yü ekleyin. Onlar olmadan da oluyormuş. Hatta çok daha iyi oluyormuş. Dolayısıyla Fenerbahçe ile Galatasaray'ın oyuncuları elektriği iyi tutturdular ve iskeleti oluşturdular. İşi de bitiriyorlar. Montella'ya tebrikler. Biz artık gittik. Yani Letonya'yı yeneceğiz. Diğer takımların oynayacakları maçlar bizi çok ilgilendirmiyor. Gerekirse son maçta Galler'e de böyle bir takımla fazlasını yapabiliriz gibi gözüküyor. 2024'te ben şimdiden başarılar diliyorum. Oynanan futbol mükemmeldi, heyecan vericiydi. Sürekli olarak futboldaki hücum prensiplerini hızlı oynayarak doğru kullandık. Futboldaki savunma prensiplerini de takım savunmasını güçlü tutarak ortaya koyduk ve bir devi yendik. Evet, Hırvatistan deyip geçmeyin. Onlar bir dev. Son iki Dünya Kupası'nda ne yaptıklarını hep birlikte izlemiş bulunuyoruz. Şüphesiz ki bizim milli takımımıza da bu yakışırdı. Geçtiğimiz günlerde yeni evlenmek üzere olan bir arkadaşımın oğluyla konuştum. Onu anlatmak istiyorum. Ne yapıyorsunuz? Heyecan çoktur şimdi. Bu zamanlar ne güzel zamanlar dedim. Valla Okay abi heyecandan çok telaş var dedi. Doğru, ev kurmak zor iş. Haliyle neye yetişeceğim, nasıl yetişeceğim diye telaşlanıyor insanlar. Özellikle beyaz eşya almak insanların gözünü korkutuyor mesela. Çocuk ben bunları düşünürken başladı saymaya. Bunun çamaşır makinesi var, bulaşık makinesi var, buzdolabı var. Hangi birine yetişeceksin Okay abi dedi. Haklı galiba diye düşünürken aklıma MediaMarkt Club'ın üyelerine özel indirimi geldi. Ben de tam yayında bahsedecektim. Bak sana da anlatayım dedim. Tesadüf. Ona anlattıklarımı şimdi size de anlatacağım. MediaMarkt ev kuranlara müjde niteliğinde bir kampanya başlatmış. Seçili beyaz eşya ve klima alışverişlerinde MediaMarkt Club üyelerine %25 özel indirim sunuyorlar. MediaMarkt Club avantajlarını çok uzun zamandır anlatıyorum biliyorsunuz. Benim dinleyicilerim MediaMarkt Club üyesi olmuştur diye düşünüyorum. Ama henüz olmayan varsa MediaMarkt Club üyesi olmanın tam zamanı diyorum. Ne de olsa ev kurmak sizden, teknolojileri MediaMarkt'tan. Podcast'inde de MediaMarkt'ın katkılarıyla sizlere gündemi iletmeye çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.
Elektronik alışverişin uzmanı MediaMarkt, Okay Karacan'la spor gündemini sundu.